Selamun aleyküm. Ben Hasan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Selami ile birlikte yani Skyblock'ta hayatta kalmaya çalışacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Sen bir ciz aşağı. Aslında güzel bir skinsin. Neyse neyse hadi hadi. O, o bir düşürdüm. Bakalım sandıkta ne var? Kırık taş yapacağız.
Aa. Tamam.
Ee, şuradan
Aa, bende de var lavla su.
sen
Ben de aldım sandıktan. O zaman evet, iki tane.
var mıydı? Neyse. Şöyle.
Su vasıfıyla kanka bunu da kırmamız gerek.
Evet. Evet.
Tamam.
Suyu bu tarafa koyacağız. Çünkü lav sandığı yakmasın diye.
Bak. Evet kanka o
Bekle. Şu suyu şu anlık koyalım yani.
tamam. Lavı da koy.
Şu
Tamam.
oldu mu? Şimdi
Şimdi böyle kırmamız gerek gerekecek.
şimdi ağaç kır sen bir.
Tamam.
Crafting table yap. on saattir ağaç kırıyorum.
Kanka ne yapayım? Yanlış kapısına geçtim.
Yani crafting table bir yap.
Yaptım kanka. Şuraya koydum. Yap kanka sen oradan.
Hayır, birazcık daha tahta odun lazım.
Bir dakika. Aa, beni oyundan attı ya.
Neden?
Evet, hemen geri sev beni seviyeden attı.
Hmm, internetin mi gitti?
Beni seviyeden attı. Hemen geri.
Yoksa şey mi?
Evet. Hayır, seviyeden attı. Geliyorum.
Sevmeden mi?
Evet, hemen geliyorum.
Ha, geldim. Tamam.
Aa, gene gibi reklam geldi.
Aa, bu ne ya?
Bir dakika kanka, merak etme, ben hemen şey yapacağım.
Ben şimdilik bir ağacı falan kırayım.
Ama sen aşağıya bak. Ha tamam tamam, hadi sen kanka sen git.
Bekle bekle şunu bir kırayım. Bana ver, bana ver o.
Tamam kanka sen git, ben, ben kırarım.
Ben kazma yapacağım.
Tamam. Hadi git kanka oraya. Hadi bunu kırayım. Sonra kadar onu sopa yap. Sopa falan.
Sopa bekle. Sopa. Bir tane daha tahta lazım. Ama bir tahta.
Aa, fidan düştü abi. Fidan buraya koyacağım.
O fidan tamam, adayı bir büyütelim. Şöyle bende üç tane toprak var.
Kanka. Bana da şey, şey yapar mısın? Kazma.
Tamam, sonra yapsam.
İki tane kazma yap. İki tane de balta yaparsın. Yeterse.
Balta mı?
Evet.
Hayır, şu anlık tahtamızı işletmeyelim.
Evet.
Dört tane tahta kaldı. Kaka kaka bana bir tane fidan geldi. O da burada ektim. Evet.
Ya abi.
Ben kırıyorum valla.
Kır kanka.
Kazmanı attım senin.
Kır. Tamam. Kırdın mı?
Evet. Yüz gün hayatta kalmaya çalışabilir miyiz? Ben çalışıyorum.
Aa, bir tane elma çıktı kanka. Atayım mı sana? Yoksa sana koyuyorum.
Ah. Evet, sen de koy işte.
Bir tane daha fidan var şu an bende.
Sen adayı bir büyüt.
Kanka, kanka taş var mı sana? Bir tane taş versene.
Al. Altı tane.
Buraya bir tane taş koy, bir tane buraya taş koy.
Altı tane.
Tamam. Bak böyle yaptım. Burada düşmeyeceğiz. Bak böyle koyacağız.
Tamam.
Bir tane de ben, bir tane de sen koyacaksın.
Üstüne, üstüne bir tane daha koy.
<gasps> Abi! Buzlarında su vardı. Taş var.
Ha olsun ya, zaten sınırsız var bizde.
Ya bir su var mı burada? Su su almam lazım. Ne yapacağız abi? Kanka ne yapacağız?
Oyundan attı mı seni?
Hayır abi.
Bekle bekle. Şimdi sen bir dur, tamam mı?
Kanka ben eşyaları almamız gerekiyor. Çok ama.
Tamam, suyu koydum. Kanka şöyle Allah. Tamam, bir su insin aşağıya, tamam mı? Aşağıya bir inelim, tamam.
Adamın suyu görüyorum ya.
Tamam abi, buz, buz kırılmadı değil mi? Oh.
Abi.
Oyundan mı?
Evet, evet serverden attı beni.
Kanka ben aşağıya düştüm bağlandı, şimdi geliyorum.
Efendim.
Kova?
Sen eşyaları al.
Kova kova. Kova nerede kova? Neyse ya, boşver. Ama suyun... Kanka kovayı kaybettim, neyse.
Benim eşyalarımı aldın mı?
Evet gel.
Ya öf, ya şimdi gidecek, şimdi eşyalarımız karışacak ya.
Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve en önemlisi Hasan'ın hangi kılığa girmesini istiyorsanız yorumlarda yazmanızı rica ediyorum.
Kanka ben geçtim seni. Kanka sakın vurma beni.
Oğlum bir sus, arkadaşlarla konuşalım.
Tamam.
Şimdiden teşekkür ederim. Bir de iki saate çıkıyoruz ya. Ne kadar yavaş bir şey.
Arkadaşlar ne yapacağız? Bu da kaldı.
Asansör mü ne? Oğlum kova nerede kova? Suyu koymalıyız oraya.
Ya ben ne bileyim, bende yok ki kova. Yok, yukarıdan kaldı.
Oğlum şu lavı kapatırız, tamam mı?
Tamam.
Lavı koyuyoruz, sonra üstüne bir tane blok koyuyoruz.
Aa bende buz vardı, aldın mı onu?
Evet.
İşte onu koyuyoruz işte.
Aa güzel bir taktik.
İki de varmış.
Oo. Atladım. Bu su da kalsın, bir de aşağı ineriz. Yok ya, kötüdür.
Abi baksana aşağıya. Bir de düşersin var ya, olsun zorun geçer.
Ay çıldırırım.
Ben de çıldırırım.
O kadar yolu boşuna gelmedik.
Sana vurayım mı kanka? Yani o kadar ya. Oo ama abi ben yettim valla.
Oğlum aşağı düştü biraz.
Benim de kanka zaten yukarısı. En aşağı düşerse çıldırırım ha. Değil mi kanka?
Abi ben çıldırdım. Şimdi biraz çıldırdım.
Ya sonra çıldırmaya başladı yani. Bak bak. Abi abi aşağı düşmek istiyorum. Abi abi abi.
Abi düşüyordum, vallahi düşüyordum.
Abi su beni aşağı çekti abi, bu ne ya?
Allah!
Kanka ben ölüp geleceğim. Bu nedir ya abi ya? Kendimi de nasıl öldüreceğim ben?
Ne bileyim. Allah Allah Allah. Gel lavda ölelim.
Tamam. Eşyalarımız gidecek.
Olsun ya.
Hayır. Kanka ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya? Şimdi ne yapacağız? Ha? Ne yapacağız?
Oğlum var ya atma. Neyse bunları düzeltiriz biz. Haydi savaş yapalım. Gel oğlum buraya.
Tamam. Savaş yapmak istiyorsun değil mi? Al sana savaş.
Evet.
Aa, ne oluyor abi? Dur abi, ben aşağıya atacağım, dur. Bak su var burada. Hadi defol. Defol abi.
Oğlum ne?
Abi. Oh son anda.
<gasps> Buzu kovayı gördüm.
Oğlum gel kanka, asas kazmayı alman gerekiyor.
Bekle. Kazma. Aa sen, sana atmıştım ben. İşte tahtalar da burada. Kanka şimdi nasıl geleyim ya? Videoyu bitireyim mi bitirmeyeyim mi?
Bitirme. Arkadaşlar sonra siz izlersiniz, o da izleyebilirsiniz.
Ya biraz
Çünkü arkadaşlar adam mahvoldu. Yeniden başlatmamız gerekiyor videoyu.
oğlum salak mısın?
Abi şimdi sen oraya gele gele çakacağım bak şimdi. Aslında orada mısın? Bekle.
Ay valla diyecek hiçbir şey yok. Var ya bir de lava atıyor üstüne. Gel oğlum buraya. Gel gel gel.
Abi yeter ama yani yani yeter yeter. Yeter dedim sana ya.
Abi. Bir dur.
Gelsene abi.
Abi hayatta kalamıyoruz biz.
Kanka kanalımı biliyoruz ama hep senin yüzünden.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Yüzünden.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay.